Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3000 kupaya geldiğim için bu aldım arkadaşlar. Önceden Gain'in videosunu çektim. Spike'ın videosunu, ay Gain'in ikisini yollamadım pardon. Evet arkadaşlar, Gain de almıştım. Spike bir de Piper aldım. Şimdi de 3000 kupada Bo'yu aldım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizden like patlaması bekliyorum arkadaşlar. En beklediğim şey like. <clears throat> Hadi bakalım başlayalım. Şimdi coşturma zamanı. Oo, oo, Dur. Şurada birileri var mı? Hiçbir şey de göremiyorum ki şu 8 bittim. Şöyle atak şuraya. Tamam. Kim lan o? Hani hiç onu şuraya biraz şunu böyle mayın atak. Gel gel mayınıma gel, mayınıma. Mayına gel. Allah tamam. Hadi be. Şurada şurada şurada. Mayınları atak. Of of of, senin canın gitti. Şuraya biraz daha mayın atak. Dur ben saklanayım şuraya. Bak gene geliyor ya o taraftan. Ya yendik, sıkıntı yok. Yendik. Ya gene ölme sakın. Dur ben şuraya bir mayın atayım da o bir dersini alsın. Aa, öldüm abi. Aferin tamam, aferin bu. Aferin, iyi yaptın. Dur geliyorum geliyorum, tamam dur geliyorum. Geliyorum, yardıma geldim, yardıma geldim. Oo. 4, 3, 2, 1, 0. Şunu öldüreyim tamam. Tamam. Altı rütbe oldu. Biraz da şeyle oynayak ya. Neyle oynasak? Spike'la mı oynasak? Piper'la oynayak. Ne oynayak? Savaş topu oynayak.
Oo, tamam tamam, sıkıntı yok. Güç değillermiş fazla da. Of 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 koydular. Canım az olduğu için yeni çıkardım neredeyse. Bir iki gün oldu. Çok yükseltmedim. Lak lak lak. Tamam, sıkıntı yok. Ölürsün be. Öleceksin, göreceksin. Ben önünüzü açacağım, dur. Ben önünüzü açacağım. Ben şöyle ah öldüm ya, tam zıplayacakken ya, tam bırakacaktım. Neyse. Ben savunma oyuncusu olayım, savunma oyuncusu. Gel. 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 Oo baba. Bam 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 bam. Çok kaçtı. Böyle gidersin. Allah saniyelere kalıyor. Allah. Allah bak saniyelere kalırız ondan sonra. Görürüz. Ya atmasın, atmasın sakın sakın sakın. Aferin. Aferin bana. Aa, sen git. Uzaklaştırdım bak. Taktik. Taktiktir bu bak, taktiktir. Sakın sakın sakın. Ananı. Ben senin 54 saniye kaldı. Sen gel buraya bakayım. Hoppala hoppala hoppala. Tamam. Siz buradan geçin mi? Geçmeyin. Ha, gol atmışlar, tamam. Tamam, sıkıntı yok, gol atmışlar. Hoppalak. Bom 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 bom. Hadi bakalım. At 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 o golü de at. Ne haber? İyi misin? Ben de iyiyim. Sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim işte. Buga girdi adam. Buga mı girdin sen? Buga mı girdin sen? O zaman sen öl. <laughs> Ya abi. Tamam neyse, kazandık. Bir yıldız jetonu daha geldi. Şimdi Spike'le oynayacağız bakalım. Spike'da gene savaştık ama yok ya. Spike'ı sevmiyorum.
Sen dur dur kardeş dur. Kardeş dur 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 dur. O balık. Öl sen orada. Aynen öyle. Ananı ayağına sekiyor top. Dur bakayım. Çık lan, çık lan, çık lan. Ananı. Ananı. Tamam tamam tamam. Alır tamam kanki, rahat rahat. Ananı. Ya tamam hadi ya. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Da bu kerizler gelemezler. <laughs> Abi abi abi. Öyle öyle orada sen. Ha, tamam tamam. Biraz daha yavaş. Hadi be. Ya 24 saattir seni mi bekleyeceğim ben? Yeter be. <laughs> Niye böyleyim ya? Ay, Spike'la oynamasını bilmiyorum galiba. Gol attı. Allah'a şükür. Oley. At. Allah. Aa, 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 evet, toplar fışkırıyor. Toplar fışkırıyor her yerden. Her yerden. Dur sen doğmadan ben sana oraya atayım da. Aa. Ananı. Ananı ya, niye isabet ettiremiyorum? Otomatik attığım için olabilir aslında. Aa, ay, ananı. Aferin size. Ya bir gol daha atamayız ama 29 saniye tamam güzel. Hadi gol atma. Gol at. O Allah seni ölmüş. Ananı. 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 Tamam beyler, 12 saniye kaldı. Rahat olun. Rahat olun. Sakin olun diyecektim. Gole doğru gidiyor. Adam da gole doğru gidiyor. Lan, lan, lan. At şunu şuraya. Atamadım da. Oh tamam tamam. Onu da yendik. Bu sefer de geriden oynuyor. Savaş topu. <laughs> Sıra sıra gidiyoruz ya. Hadi bakalım. Hoppala.
Hiç kimse bana karışmasın. Allah belanı. Hadi hadi. Öldüm ya. <laughs> Hadi at. Atarsın. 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 Dur ben kendime birisini çekeyim diyecektim de. Çek bakalım. <laughs> Tam da gelirken öldüm. Neyse. Dur sen orada. Seni ben öldüreceğim. Hadi ya birisi çek şuradan. Oo bala. Ne haber kanki, ben neyim, sen ne yapıyorsun? Ha, çay içelim ha. Tamam. <laughs> Çay içelim. Artık sıkıntıdan ne yapacağımı delirdim ya. Ne yapacağımı şaşırdım. Bakalım, bakalım, bakalım. Şimdi ben de bundan hiçbirisi yok. Ben de bana onun hiçbirisi yok ama bana şey çıkar. Penny çıkar. Ya da Rico ya da Carl. Onlardan üçü çıkar. İnşallah. Biraz da Dynamike'dan oynayacağım ya. Dynamike çok seviyorum. Lak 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 lak. Zaten ultisi de direktman lak diye adam öldürüyor. Ha, bizimkisiyle onların farkı ne? Şimdi coşturma zamanı. Obalak. Güm gam gim gum. Oh. <laughs> Kaçtı lan. Kaçma oğlum, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Herkes onu oynarken <laughs> biz selam şu an. Anana. 37 canım kaldı beyler. Yardım, azıcık yardım yani, Allah rızası için bir yardım dokunur musunuz? Yardım istiyorum alt tarafı. Tamam. Attık yine, attık yine attık. Bu ne ya, bir üstüne. Ve bu sefer de şundan gene devam etmek istiyorum ya, Piper'la. Güzel yeni çıkarttım yani. Ya şimdi çıkartmadım da yani. Dünyada bölgesini çıkardım. Hatırlamıyorum. Uhu, ama hemen ölür bu. Uhu, na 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 na. Bak öldüm. <laughs> La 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 Allah seni. Aa ben nereye sıkıyorum ya? Ben de kendim şey zannediyorum.
Oh, too bad.
Gerizekalılar ne yapıyorsunuz? Bizimkisi gol atıyor, bizim üçüncü kişi. Aa! Kaydı bay bay. Bom bom bom. Mini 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 Allah. <laughs> Abini öldürüyor. İki vuruşta öldürüyor. Şu adı neydi unuttum. Annemin fenalık bastı. Ya atın artık, atın ya, atın atın. Atın ya atın. Güm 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 yapacağım. Allah belanı. Ya abi ya havalanmadı ya. Neyse onların hepsi beni öldürdü. 2000 canım var zaten.
Come get it.
Aa, ya anana anana. Tamam bu sefer yenildik bence. Bence. Ondan sonra demeyin hani yenilmiştiniz. Bunları zıpladım çünkü alan açılsın. Ananı. Atma. Atma onu. Atma. Abi ucu ucuna attı. Yemin ediyorum şurada çizginin ucu ucuna attı ya. Neyse. Sıkıldım. Ya bu ne ya? Ne kadar da bana istek gönderiyor. Reddet, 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 reddet. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Daha çok böyle Brawl Stars ya da başka bir şeyler istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.